Dünyada ve ülkede neler oluyor? Anında öğrenmek için abone ol ve videoyu beğen. Emeklilere verilecek bayram ikramiyesi tutarı belli oldu. S G K, Kurban Bayramı'nda yaklaşık on altı milyon emekli ve hak sahibine toplam elli yedi nokta dört milyar lira ikramiye ödeyecek. Ödemelerin hangi gün yapılacağı henüz netleşmedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, "Biz sandığa kadar değil mezara kadar yol ve kader arkadaşlığı yapan bir kadroyuz" dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Pakistan Başbakanı Şahbaz Şerif'i kabul etti. C H P Genel Başkanı Özgür Özel, Filistin halkının işgal ve ağır baskılar altındaki haklı direnişine el uzatmaya devam edeceğiz. Ukrayna'da akan kanın durması ve başta Suriye olmak üzere dünyanın her yerinde sürdürülebilir bir barış ikliminin inşası için tüm çabaları destekleyeceğiz dedi. C H P'li milletvekilleri on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'ne İmamoğlu'na özgürlük pankartı astı. Fethiye'de dalgıçlar denizin altında Galatasaray'ın şampiyonluğunu kutladı. Üsküdar'da bulunan bir lisede öğrenim gören bir öğrenci, sınıf arkadaşı olan başka bir öğrenci tarafından okulun tuvaletinde bıçaklanarak yaralandı.